falan böyle deli dehşet bakmaya başladı. Sonra Burak Bey biraz endişelendi. Arkadaşlar gelin ben sizi şurada ağırlayayım <laughs> deyip.
<laughs> Bizi uzaklaştırdı.
Ee, bir desa yorumu alalım tabii.
Ee, şimdi desa biz oralardayken çok da güzel böyle bir on beş altmış civarında destek yaptığı bir dönemde. Zaten ben deri sektörünü genel olarak beğeniyorum. Yani biraz göz ardı edilen sektörlerden biri oldu. Hani o kadar çok yayıldık ki deriyi bir miktar göz ardı etmiştik. Çok sert bir yükselişten sonra da güzel bir on beş altmış civarında dinlenme hareketini yapan bir desa görüyoruz. Ben bu hareketin yirminin üzerine devam ettiği sürece yirmi dört yirmi beşe kadar devam edeceği kanaatindeyim. O yüzden DESA'da böyle geri çekilmeler alalım fırsatı. Özellikle orta uzun vade hani böyle daha çok konuşulmayan iyi bir sektöre yatırım yapıp buradan gelişmek isteyenler için desa benim tanıdığım iyi şirketlerden biri haline dönüşmüş durumda. on beş altmış desteği de çok kritikti. Teknik olarak da iyi ilerliyor. Kısa vadede yirminin üzerindeki hareket yirmi dört hareketi getirir. O yüzden bence hani bu tarafta eğer elinizde yoksa yirminin üzerine geçmesini, orada kapanışı bekleyebilirsiniz. yirmi dörtlere kadar, yirmi dört yirmi beş arasına kadar bir hareketlenme bekliyor olacağım ben.
Peki.